Ben alt tarafı kuzenime sarıldım ya. Kuzi ya kuzi.
Ha, ben de yedim ya. Öyle diyorsun ama Kemal'im. Benim görmüş olduğum enstantanede sen bizzat alttan üstten simgeye sarılmıştın be.
Ya git Allah'ını seversen Peker abi. Yanlış görmüşsün işte ya. Allah Allah. Yanlış görmüşsün. Hadi tamam senin bakış açın dar. Her şeye böyle at gözüyle bakıyorsun.
Alo, ne diyorsun sen ya?
At gözüyle derken yani ben kötü anlamda değil. Yani diyelim ki yani o anlamda söyledim ben yani.
Ha.
Ama yani kardeşim ben şimdi karımı aldatmadım. Hayır. Yani Cazibe buna nasıl inandı? Ben ona bir kere şaşırıyorum. Yani ben karımı aldatmam. En kötüsü Barış buna inandı ya. Barış buna nasıl inanır ya? Şimdi gidecek boşu boşuna kız arkadaşıyla falan kavga edecek yani. Ayıptır ya.
Gördün mü Pekmez'im ha? Yaptığın güzel oldu mu yani? Bir hareketinde vallahi yuvayı dağıttın yani.
Ya zaten bunlar kavga edecekmiş manidar ya, ne konuşuyorsun?
Canım bana niye bağırıyorsun?
Ya sen ne bana bağırıyorsun?
Ay sanki ben ayırdım yani onu.
Ya yapmayın, yapmayın ya.
Allah Allah, bir dakika sen de...
Karı koca kavgası ne kadar çirkin şeyler bunlar ya.
Evet.
Yapmayın, hiç yakışmıyor ya. Zaten ben üzüntülüyüm, zaten dertliyim, kederliyim. Yapmayın ya. Hayır, en kötüsü Cazibe nereden baksanız benimle 2-3 ay konuşmayacak. Nereden baksanız ben de 2-3 ay burada kalacağım yani.
O barak! Ne? 2-3 ay burada kalacağız diyor manidar.
2-3 ay burada mı kal?
Hayır, ısrar ediyorsunuz zaten kalırım yani. Sağ olun, başınızın üstünde yerim var. Onu ben zaten biliyorum yani. Ama şimdi ben de hayatımda artık Cazibe yok. Ben şimdi nasıl sırtımı keseleyeceğim? Yani bende de böyle ahtapot gibi kol yok. Bir yere kadar uzanıyor. Ne olacak? Sen kesileceksin beni Peker abi.
Ne?
E peki ben kendi kendime yemek de yiyemiyorum. Kim getirecek bana yemeklerimi? Manidar yenge yedirecek. Ne olur ki? Yani yedirir. Ben zaten şurada kenarda böyle kıvrılır yatarım yani.
Çok affedersin Kemal'cim, sorması ayıp ama tuvalet eğitimin var mı? En azından oradan yırtsak.
Var. Bir dönem dışarıdan bitirmiştim. Yırttınız vallahi.
Pekmez'im, biz mutfağa gidelim bir çay koyalım.
Hı?
Şey, uykumuz falan şey olur. Ha? Hadi, hadi canım.
Hı? Geliyorum balım. Hangi konu hakkında konuşacağını tahmin edebiliyorum.
Ay bravo, o kadar zekisin ki yani.
Biz geliyoruz Kemal.
Allah aşkına gidin rahatınıza bakın ya. Keyfinize bakın lütfen, lütfen. <laughs> Sen dur, dur Peker Efendi, dur. Ben de sana bu evi dar etmezsem bana da manidar demesinler. Niye? Çünkü benim adım Kemal. Ne gerek var ki böyle bir şey? <laughs> Cazibe de biraz özleminden çatlasın be kardeşim ya. Oh ne kadar güzel. Nasıl olsa bundan sonra artık benim 2 tane yeni hizmetçim var. Yayılırım böyle rahat rahat kendime hizmet ettiririm. Oh! Of, çok sıkıldım ben burada, yalnız kalamıyorum.
Pekmez'im.
Hı.
Ya hiç vicdanın sızlamıyor mu şimdi? Bak Kemal'le Cazibe'yi ayırdığına hiç üzülmüyor musun hayatım?
Bebeğim, hiç merak etme.
Ben bu evliliğin çakma olduğunu eninde sonunda ispat edeceğim ve o zaman terfi edeceğim. Herkes şaşıracak bebeğim. Sen merak etme. Merak etme.
Of, ben yine de diyorum ki yani Kemal Bey'den özür dilesen. Bak Cazibe de perişan oldu kızcağız ha. Hadi özür dile de barışsınlar. Ha canım?
<laughs> Ben mi özür dileyeceğim? Bebeğim sen merak etme. Olayları akışına ve kocana bırak. Eninde sonunda bu işi çözeceğim ve terfi edeceğim. Bebeğim biz niye dans ediyoruz?
Ay ne bileyim, ay radyoyu açık unutmuşum.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.